Letonya'nın başkenti Riga'da bir süpermarketin çatısı çöktü. Enkaz kaldırma çalışmaları devam ederken ölü sayısı 43 olarak belirlendi. Çatının alış-verişin yoğun olduğu saatlerde çökmesi sebebiyle enkaz altında çok sayıda kişinin daha bulunduğundan endişe ediliyor. Halen 25 kişinin kayıp olduğu açıklandı. 500 metrekarelik alana sahip binanın enkazından 36 kişi de yaralı olarak çıkarıldı. Yaralıların bir bölümünün durumunun ağır olduğu duyuruldu. Başbakan Valdis Dombrovskis de olay yerindeydi. Başbakan teknik ve hukuki soruşturma yürütüldüğünü açıkladı.
Nu, skaidrs, ka mums ir jāveic vairāk šāda veida traģēdiju neatkārtotos, attiecīgi veicam
Böylesi trajik olayların tekrarlanmaması için önlem almamız gerektiği çok açık. Bu tür inşaatlarda daha sıkı kontroller yapılacak. Öncelikle de inşaatı devam eden ve yakında açılması beklenen yerlerde.
šāda veida būvniecības objektos, it īpaši tajos objektos, kur pašreiz notiek vai tiek plānoti būvdarbi.
Olayın duyulmasının ardından kurtarma çalışmalarına başlayan itfaiyecilerden 3'ü de ikinci bir çöküntünün altında kalarak hayatını kaybetti. Çöküşe 2011 yılında inşaatı tamamlanan binanın çatısında yürütülen yeşil alan çalışmalarının neden olduğu iddia ediliyor. Bina 2 yıl önce ise bir mimarlık ödülüne layık görülmüştü.
Тоже.